Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hayırlı günler olsun. Ben tornaci Hüseyin Oğuzsoy. YouTube'da bizi tanıyanlar bilir zaten, takip eden arkadaşlarımız. Mondial Drift L grubu için, kıdem blok tarzı olan motorlar için enjeksiyon uyumlu, elektronik uyumlu CC yükseltme kitlerimiz mevcut. Alan kullanan arkadaşlar memnun. Şimdi burada Ali kardeşimizin motoru var. Ali kardeşimizin motorunu geçen sene yapmıştık. 22.000 kilometrede yapmıştık Ali kardeşimizin motorunu. Ali kardeşimiz bu motoru 10.000 kilometrede kullanıyor. Şu anda motor 32 Ali gel kilometreye ölçek kardeşim.
36 binde abi.
36.000'de şu anda, yani 14.000 kilometre beri kullanıyor bu motoru Ali kardeşim. Şöyle daha net çekelim. Hatta bu motoru takip edenler geçmiş videolardan da bakabilirler. Ali sen şimdi kullanıcı yorumlarını söyle kardeşim, tecrübelerini.
Abi ben bir senedir kullanıyorum bu motoru. Bir senedir ben bir şeyini görmedim. Bir debriyaj balatamı değiştiriyorum orada. Daha bugün değiştim zaten. Bir sağa geldik zaten. Şey yaptık. Ne onun adı? Swap ayarlarını yaptık. Onun dışında da pek bir sıkıntı çıkarmadı yani. Başka ne diyeyim ki?
Sorunsuz kullanıyorsun.
Aynen yolda mesela.
Şu anda orijinal motordan daha performanslı 16.000 kilometre beri kullanıyorsun sorunsuz vaziyette.
Aynen. Otobana çıkıyorum ben 140 gördüm en son. Otobanda 140, 120 rahat gidiyor, 140 da gidiyor yani.
Güle güle kullan kardeşim benim.
Dişli kombinasyonuna göre değişiyor.
Şimdi Süleyman abi bu Osmaniye Kardeşler Motor Bayisi, Mondial CF Motor Bayisi, TVS bayisi. Süleyman abi, hatta bu motor da buradan alındı. Süleyman abi ne dedin abi bu motora beni 200'lük yapacağım dedim zaman?
200'lük olmaz dedim, yapamaz dedim. Ama yaptın, helal olsun. Tebrik ediyorum seni.
Şimdi Süleyman abi, şimdi sen içeride motorlarımız var. Mondial ve TVS grup motorlarımızın, CF Moto grup motorlarımızın hepsi stoklarımızda mevcut durumda. Şimdi Süleyman abi bizden bir arkadaş geldi. Abi driftle alacağım ben dedi. Fatura teslim fiyatı ne kadar bizden videodan gelenler için?
93 bin lira yaparım. 6 ayda kredi kartına komisyonsuz bir şekilde taksit yaparım. Sana özel fiyat.
Teşekkür ettik abi.
Değerim var.
Allah razı olsun abi. Arkadaşlar burası Osmaniye Kardeşler Motor Bayi. CF motorun bütün modelleri, Mondial Drift'in bütün modelleri, TVS'nin bütün modelleri hepsi stoklarda mevcuttur.
TVS
Ve Mondial Drift L için özel kampanya, gelen arkadaşlara, bizim videomuzdan izleyip de buraya gelen veyahut da buradan motor tedarik etmek isteyen arkadaşlara 2026 model motor kredi kartına 6 taksit komisyonsuz vaziyette 93.000 TL fatura teslim fiyatı.
2026 model.
Burada da bayimizin ön kısmı Osmaniye merkezdedir bayisi. Burada her türlü servis destek imkanı da arkadaşlar sunuyor. Merdim sen bu serviste ustasın kardeşim. Şimdi Mondial driftlerleri biz 200'lük yapıyoruz. Ne diyeyim bu işe?
Güzel abi. Başarılı.
Sen yaptığın motorları gördün, test ettin. Bakımdan da yapıyorsun sen de ara ara buraya da geliyorlar senin için.
Başarılı abi, güzel.
Sağ olasın kardeşim benim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hop takıldık. Bu vaziyette Mondial'ın elektrikli motorlarımız da burada mevcut. Aradığınız her şekilde destek sunulur. Bu motorumuzu da biz yaptık. Bu motorumuzu Ali kardeşimiz 22.000 kilometrede yapmıştık. Geçmiş videolardan izleyebilirsiniz. Orada görürsünüz zaten yapılan yaşam alanında. Bu motor 36.000 kilometre oldu kullanıyor. Sorunsuz vaziyette. Mekanik sorunsuz vaziyette kullanıyor Ali kardeşimiz. Bu motorumuza ne işlemler yapıldı? Silindir değişti, pistonumuz değişti. Bunlar yaparken gerekli torna işçiliklerin ayarlamalarını yapıyoruz. Enjektör mememiz bizim özel temin ettiğimiz kitin içine eklediğimiz enjektör memesi mevcut üzerinde. Herhangi bir yazılım vesaire durumu söz konusu değil. Yazılım keyfe keder olaraktan yaptığı arkadaşlar var. O yazılım kişinin kendi kullanım tercihine kalmış. Yani artık kendine kalmış bir şey yani. Yazılıma kit, yazılıma gerek kalmaz. Sorunsuz kullanırsınız. Bu motorumuzda silindir, piston, enjektör memesi değişti. Katalizörümüz iptal edildi. Harici bu motor kendi orijinal sistem ve yazılımıyla 22.000 kilometreden şu anda bu kilometreye kadar sadece yağ bakımı yapılaraktan sorunsuz kullanıldı ve herhangi bir sorun da hala yok.